Sıranın sonuna geldim. Bir dolgu yaptım. Bir boşluk. Dolgunun yanında bir dolgu. 2 zincir çekiyorum. Trabzanın üstüne batırıyorum. Çekiyorum. 1 2. Aralarda hep 2 zincir çekiyoruz. Bir zincir çekiyorum, döndürüyorum. Hemen trabzanımızın başlangıç noktasına batırıyorum. 1 2 3. 3 zincir çektim. Trabzanın üstüne batıyorum. 1 2 2 zincir çektim. 2 kare. 1 2 dolgunun üstüne batırıyorum. 3 kare. Bir zincir çekiyorum. Bu ortadaki boşluğa 1 2 3 4 5 dolgu yaptım. 2 tane kalıyor. Çekiyorum. Bir zincir yaptım. Trabzanın tepesine batırıyorum. 1 2 2 zincir çektim. Dolgunun üstüne batıyorum. 1 2 trabzanın tepesine 1 2 dolgunun üstüne batırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Orta boşluğa geldim. 1 2 3 4 5 tığıma doladım. 2 tane kalıyor. Çektim. Bir zincir. Yanındaki trabzana tepesine batırıyorum. 1 2 2 zincir çektim. Bu şekilde ortada toplanıyor bir tane dolgumuz. Sıramızı tamamlayalım.
Sıranın sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum, döndürüyorum. Başlangıç noktama batırıyorum. Üçünü birden çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Trabzanın üstüne de batırıyorum. Sık iğne. Boşluğa iki tane, trabzanın üstüne bir, boşluğa 2, trabzanın üstüne batıyorum. 2, trabzanın üstüne. Şimdi dolgu olan yerimizin ortasına bir tane batıyorum. Sonra öbür tarafına geçiyorum. Oraya da bir tane batırıyorum. Trabzanın üstüne. Boşluklara iki tane batıyoruz. Bu şekilde devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Başlangıç noktama batıyorum. 1 2 2 zincir çektim. Bir boşluk bırakıyorum. İkincisine batıyorum. Tığımı alıyorum. 1 2 3 4 5. Hepsini birden çekiyorum. Bir zincir çektim. Alıyorum. 1 2. İkinci boşluğa batıyorum. Tığımı aldım. 1 2 3 4 5. Bir zincir çektim. Bir boşluk bırakıyorum. İkincisine batıyorum. Bu şekilde devam edelim. Buradaki işlemi burada da yapıyoruz. Bir boşluk bırakarak, eğer çok potluk olursa 3 boşlukta bırakabilirsiniz. Bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna geldim. 1 2 ikinciye batıyorum. 1 2 3 4 5. Hepsini birden çekiyorum. Bir zincir. 1 2.
Bu sırada 2 atlıyoruz. İlk başladığımız sırada 3 sıra 3. yuvaya batıyorduk. Bir zincir çekiyorum. Başlangıç noktama batıyorum. Bir zincir çektim. Dönüyorum. Başlangıç noktama batıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Bir zincir çektim. Sık iğne yapıyorum. 1 2 1 2 1 2. Bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna geldim. 1 2 1 2 1 2. Bitiş noktama batıyorum. 1 2. İpimi burada kesiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. İkiye katlıyorum. Şu tutma yerimizden şuradan ayırıyorum. Buralara işaretimi koyuyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İşaretlediğim noktaya çıkartayım. Batıyorum. 1 2 3 4. 4 zincir çektim. Başlangıçta 1 2 3. 3 tane üçüncü boşluğa batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 1 2 3. 3 zincir çektim. 1 2 3. Üçüncü yuvaya batıyorum. 1 2 3. 1 2 3. Üçüncü yuvaya batıyorum.
1 2 3 1 2 3. Üçüncü yuvaya batıyorum. İşaretlediğimiz noktaya kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. 1 2 3 1 2 3 boşluktaki yuvaya batıyorum. 1 2 3 4. 4 zincir çektim. Dönüyorum. Tam zincirimizin ortasına batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Tam şuradaki zincir çektiğimizin oradaki boşluğa batıyorum. 1 2 3. 3 zincir çektim. Zincirimizin ortasına batıyorum. 1 2 2 zincir çektim. Tam şu noktaya batırıyorum, çekiyorum. 1 2 3. Zincirimizin ortasına batıyorum. 1 2 2 zincir çektim. Ortaya batıyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Başlangıç noktama geldim. Ortaya batırıyorum. 1 2 zincir çektim. Orta göbeğe batıyorum. 1 2 3 4. Dönüşlerde hep 4 zincir çekiyoruz. Döndürdüm. Hemen ortaya batıyorum. 1 2 3 zincir de çekebilirsiniz. Arzunuza kalmış. 1 2 3. Geliyorum. Ortadaki halkaya batırıyorum. 2 zincir çektim. Tomurcuk yapıyorum. 1 2 3. 2 zincir. Bu şekilde istediğim ölçüye gelene kadar uzatacağım. Bu şekilde devam edelim. İstediğim ölçüye geldi. Şimdi burada daraltmalara başlayacağız. V şeklini alacak. 1 2 3. Burada bir boşluğumuz var. Ona batmıyorum. Daraltıyoruz. 1 2 3. Döndürüyorum.
1 2 3 orta ya batıyorum. 1 2 bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde eksilterek üçgen haline geldi. Şimdi tığıma alıyorum ipimi. Bir zincir çektim. Şimdi burada şu bağlantı yerimizde bağlıyorum. 1 2 3 3 zincir çektim. Şu ortadaki küçük yuvamıza 1 2 3 zincirli yerimize sık iğne yapıyorum. Alıyorum tığıma. Şu ortadaki noktamıza 1 2 3 tane trabzan yapıyorum. Çiçek şeklini almış oluyor. Orta yere sık iğne yapıyorum. Alıyorum. 1 2 3 Orta zincirli yere sık iğne yapıyorum. Bu şekilde etrafını dönerek burada bitiriyoruz. Kenar işlemlerini de bitirdim. Uzun bir zincir çektim. Bu şekilde şuralardan çapraz bağlayarak bitirdik. Bu şekilde Irmak Örgü İşleri kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.